Haberleri veriyoruz ama sahada gerçekten şu anda bir sıkıntı yaşanıyor, onu da biliyoruz. Sağlıkçıların maske sıkıntısı, gözlük sıkıntısı, eldiven sıkıntısı yaşadıklarını biz ifade ediyorduk. Daha da ayrıntısını ve neye ihtiyaç olduğunu soralım. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Osman Öztürk telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz katıldığınız için. Fazla da zamanınızı almadan tek soru.
Buyurun.
Sağlıkçıların şu andaki durumu nedir? Neye ihtiyaçları vardır? O ihtiyaçları gidermek çok mu zordur ve neden zordur?
E şöyle, özellikle bu hafta, yani hafta başından itibaren e, hastanelerimizde, aile sağlığı merkezlerimizde, yani sağlık kurumlarımızda bu koronavirüste daha çok daha yoğun olarak e, bir karşılaştık ve mücadeleye başladık. E, yani başta koruyucu malzeme sıkıntısı, işte e, maske, önlük, e, siperlik, eldiven gibi olmak üzere, ama e, bunun yanında ciddi bir organizasyon sıkıntısı olduğunu gördük. Yani ilk mücadelenin ilk aşamasında bakanlık gerçekten hani iyi bir şey yapmıştı, bir bilim kurulu oluşturmuştu ve onlar da güzel bir kılavuz falan da hazırlamışlardı bu işte hekimlere, sağlık çalışanlarına yol gösterecek.
Hı hı.
Ama gözüktüğü kadarıyla bu arada geçen yaklaşık iki aylık sürede bakanlığın bu işi hastaneler düzeyinde söylüyorum özellikle çok iyi hazırlanamadığı, dediğim gibi zaten bunlar hiç kabul edilebilir şeyler değil. Maske, önlük falan, bunlar çok ucuz şeyler. Bir de Türkiye gibi tekstil cenneti, zaten Türkiye'de herhalde önde gelen birkaç sektörden bir tanesi tekstil ve buralarda bu kadar basit şeylerin üretilememesi, temin edilememesi, dağıtılamaması zaten kabul edilemez.
Hı hı.
Hem o hem de organizasyonda da <laughs> nasıl karşılanacağı, nerede karşılanacağı, bizim triyaj dediğimiz hastanın ilk girdiğinde hani korona şüphesini olanın nasıl e, ayrılacağı türünden e, ne yazık ki çok büyük bir karmaşa yaşandığı bilgileri bize meslektaşlarımızdan ve diğer sağlık çalışanlarından geliyor ve e, sağlık çalışanları öncelikle doğal olarak kendi sağlıkları için çok endişeliler.
Hı hı.
Burada e, şunun için çok kritik, yani hani diğer insanların sağlığından daha öncelikli olarak düşündükleri söyle, söylemek istemiyorum ama e, sağlık çalışanlarının buradaki hastalıkla e, temas yüzeyleri daha yüksek olduğu için onların riskleri daha fazla ve biz sağlık çalışanlarını bu nedeni, bu nedenle hastalandıklarında aynı zamanda e, koronavirüsle mücadele eden bir heyeti de kaybetmiş oluyoruz en azından bir süreliğine.
Hı hı. Elbette.
Yani öncelikle onun için sağlık çalışanlarının bu mücadeleyi yapması ve hastaları e, yaşatabilmesi için öncelikle kendilerinin korunması gerekiyor.
Peki, bu nedenle de şu an özellikle e, ivedilikle e, sahip olmaları gerekiyor maskelere, gereken hangisi ise ya da işte önlüklere vesaire, değil mi?
Evet.
Ama bu giderilir mi birkaç gün içerisinde?
Dezenfektanlar.
Çok kısa bir cevap olabilir mi acaba hocam? Buyurun.
E, vallahi Sağlık Bakanlığımız da, Sağlık Müdürlüğümüz de İstanbul için söylüyorum, diğer iller için de söylüyorum.
Hı hı.
Aslında hiçbir eksiklik olmadığını, zaten çok hazırlandıklarını, stoklarının dolu olduğunu söylüyorlar ama hani şeyden bize sahadan gelen bilgiler ne yazık ki böyle değil. Giderilmesi gerekir. Hızla giderilmesi gerekir. Hızla giderilmesinin de zor olduğunu düşünmüyoruz. Bakın daha ileriki aşamalarda mekanik ventilatör, yoğun bakım yatağı gibi temini daha zor olacak, daha pahalı maliyetleri olan şeylerden konuşmuyoruz. Basit tıbbi maskelerden. Tabii ki diğer N doksan beşlerin de ihtiyacımız var ama en temelinde basit tıbbi maske ve önlük, eldiven, dezenfektan, bunların bulunamaması hiç kabul edilir bir şey değil.
Hı hı.
Bunları temin edeme ve karşılayamamak herhangi bir maddi ya da başka bir şeyle açıklanabilecek bir durum değil.
Peki.
Hızla giderilmesi gerekiyor.
Peki, bu vesileyle bir kez daha duyurmuş olalım. Sizinle yine zaten e, önümüzdeki günlerde de hocam daha çok danışacağımız şey olacaktır.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun katkılarınız için.
Ben biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz e, efendim.